Şehrinizin yer altını ele geçirdik. Şimdi sıra yer üstünde. Başlıyoruz Korhan. Bu şehrin sahibi onlar mı? Hayır, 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 hayır.
Bu bizim kaderimiz değil.
Akıncı, Akıncı, Akıncı. Şehrin, ülkenin koruyucusu. Bundan sonra her gece sana cehennem yaşatacağım.
Ben Akıncı Bey Turhanoğlu Fatih.
Öleceksiniz.
Cevdet!
Bestem, annem yaşıyor.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.